Arkadaşlar, size vereceğim tavsiye biraz benim hayatımı dönüştüren, gerçekten beni derinlere iten ve o derinlerde açılmamı sağlayan bir konu. O yüzden sizinle paylaşmak istiyorum. Jung. Ben iki ay öncesi, üç ay öncesi Jung'la tanıştım. Videolarını izledim devamlı. Kitaplarını alacağım. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Benim içimde çığır açtı. O kadar güzel bilgilerle donatılmış, o kadar güzel deneyimler geçirmiş ve hastaların üzerinde o kadar güzel deneyimler yapmış ve çok güzel pratik bilgiler veriyor. Bence işinizi gücünüzü bırakın, her şeyi bırakın. Jung ne diyor? Carl Jung. Onun kitaplarını alın. Videolarını izleyin. Gerçekten çok güzel açılımlar sizde olacağından eminim. İnanıyorum yani. Çünkü bende oldu. Ben böyle bir şey görmedim. Bana Carl Jung o kadar iyi geldi ki. Gölgeyle yüzleşme, karanlıkla yüzleşme. Bana çok iyi geldi ve size de çok iyi geleceğini umut ediyorum. Bunu paylaşmak istedim. Ee, videolar çekeceğim. Jung'la alakalı, Carl Jung'la alakalı videolar çekeceğim. Ee, gölgeli çalışmalarını nasıl yapmış, karanlıklarıyla nasıl yüzleşmiş, nasıl ışığa dönüştürmüş. Kral, kraliçe, sihirbaz, anima, animus gibi birçok terimler var. Ki daha da büyük terimler var. Bunları hayata nasıl geçireceğiz? Hayatımıza tekrar eden döngüler neden döngüler oldu? Bu gölge nedir? Bunların hepsini bence araştırmanızı tavsiye ediyorum. İçinizde, ruhunuzda gerçekten çok büyük açılımlar olacak. Ve bu dış dünyada da kendini gösterecek zaten. İyi geceler. Görüşeceğiz. Daha çok çekeceğim.